Burun eğriliği halk arasında deviasyon olarak bilinir. Diğer adlarıyla işte kemik kıkırdak eğrilikleri gibi durumlar hastada daha çok burun tıkanıklığı gibi belirtiler yaparlar. Ancak burun tıkanıklığı olan her hastada tıkanıklığın nedeni bu kemik eğrilikleri değildir. Her burun eğriliği de ameliyat gerektirebilecek düzeyde bir eğrilik olmayabiliyor. Şimdi burada burun zaman zaman açılır kapanır. Öncelikle tıkanıklığın nedeninin gerçekten bir soruna mı bağlı olup olmadığı yoksa normal burnun işlevlerinden birinin mi hastayı rahatsız ettiğini belirlemek gerekir. Çünkü burun etleri de değişen aralıklarla şişiyorlar, iniyorlar. 3 saatte bir mesela bir taraf şişikken bu inerken öbür taraf şişiyor. Sırayla burun etleri şişip iniyorlar. Bunlar aynı şekilde yatıldığı zaman yer çekimin etkisiyle onlar kanla dolduklarında yine burun tıkanıklığı gibi belirtiler veriyorlar. Bunlar burnun normal tıkanıklıkları. Ancak bu tıkanıklık sürekliyse ve hasta bir şekilde sürekli ağızdan nefes alıp vermek zorunda kalıyorsa o zaman bir sorun var demektir. Burada kemik kıkırdak eğrilikleri beraberinin eti şişmeleri açısından bakmak gerekir. Şimdi burun etleri de çoğunlukla tıbbi tedaviye yanıt veren dokular. Her burun eğriliği ameliyat gerektirmediğinden burun etlerini küçültmek için yapılacak bazı tıbbi tedaviler fayda ederse hasta ameliyattan kurtulabiliyor. Burada çok iyi belirlemek lazım ancak sorunları. Bunu özellikle endoskopik muayene ile eğriliğin durumunu, etlerin yapısını, varsa beraberinde sinüs sorunları varlığını belirlemek gerekiyor. Son yıllarda özellikle alerjinin de eklenmesiyle hastada birkaç sorun bir araya geldiğinde burun tıkanıklığı oluşturabiliyor. Biz bunların bir kısmını tıbbi olarak çözebiliyoruz. Bunlar eğer hastaya yeterli ölçüde fayda ederse ameliyat belki ertelenebilir veya vazgeçilebilir. Burun eğriliklerinin yeri de çok önemli. Mesela ön tarafa, burun uç kısmına yakın bir yerde eğrilik varsa özellikle şu valf bölgesini tıkadığından eğrilik az da olsa burun işlevlerini etkileyebiliyor. Ancak geride diken tarzı bir eğrilik varsa bunun altından üstünden hava geçişini asla engellemiyor. Dolayısıyla bu hastada eğer tıkanıklık varsa öncelikle yine burun etleri akla gelmeli. Burun etlerine etkin müdahaleler yapılabilir. Burada örneğin son yıllarda herkes tarafından bilinen, sıklıkla uygulanan radyofrekans yöntemi var. Radyofrekans yöntemiyle 3 ya da 4 seansta burun etlerine küçültme müdahalesi yapılabiliyor.
Bu burun dokusunun içerisine giren bir çubuk vasıtasıyla çevre doku büzüştürülüyor. Ancak bu yöntem özellikle 3 ya da 4 uygulamada etkin olarak küçültebiliyor. Tek sefer uygulamada daha sonradan bir süre sonra şişebiliyor. Bu dokuları etkin olarak tek seferde örneğin holmium yak dediğimiz bir lazer tipiyle, burun içi özelleşmiş bir lazer tipiyle etkin olarak küçültebiliyoruz.
Holmium lazer bize direkt görüş altında konkaların fazla kısımlarını alabilme avantajını sağlıyor. Bu şekilde burun etlerini 3 boyutlu olarak şekillendirmiş oluyoruz.